Başkent Ankara bugün nefesleri kesen bir kurtarma tatbikatına ev sahipliği yaptı. Polis, asker, itfaiye, sivil savunma, 112 acil yardım ve ulusal medikal kurtarma ekiplerinin ortaklaşa gerçekleştirdiği tatbikatta senaryo gereği kamu binasına yapılan kimyasal saldırı sonrası yaşananlar aksiyon filmindeki sahneleri aratmadı. Yanımda görmüş olduğunuz yaklaşık 20 kişinin çalıştığı bu kamu binasına az önce kimyasal bir bomba atıldığı ihbarı geldi. Polis ekipleri, itfaiye ekipleri ve sivil savunma ekipleri az önce olay yerine intikal ettiler. Ankara Sivil Savunma Arama Kurtarma Birliği'nde yapılan tatbikata yaklaşık 300 personel katıldı. Senaryo gereği 20 kişinin çalıştığı bir kamu binasına kimyasal bir saldırı düzenlendi. Kamu binasına yapılan kimyasal saldırının ardından olay yerine çok sayıda kurtarma ekibi yönlendirildi. Kimyasal saldırının yapıldığı binaya girmek isteyen sağlık ekipleri içerideki zehirli gazdan etkilenerek yere yığıldı. Bu arada teröristlerin bina çevresine iki ayrı bomba yerleştirdiği bilgisi üzerine olay yerine bomba imha ekipleri geldi. Emniyetin bomba imha robotu şüpheli bir çantada bomba ararken yeri tespit edilen iki bomba fünye ile patlatılarak etkisiz hale getirildi. Olay yerine gelen sivil savunma ekipleri ilk önce gazdan etkilenerek yaralanan sağlık görevlilerini sedyeleriyle taşıyarak tehlikeli alandan tahliye etti. Özel koruyucu elbiseler giyen sivil savunma ekipleri daha sonra binadaki bütün yaralıları dışarı çıkarmayı başardı. Sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi bölgede yaptıktan sonra ambulanslar ile yaralıları hastaneye götürdü. Tüm yaralılar binadan çıkarılınca bina sarin gazı olduğu tespit edilen zehirli gazdan özel işlemlerle arındırıldı.
Tatbikatı izleyen İlköğretim Okulu öğrencileri büyük heyecan yaşadı. Nasıl buldun tatbikatı?
Çok güzeldi.
Heyecanlandın mı?
Heyecanlandım. En çok bomba patladığı zaman.
Ben bu tatbikatta bomba patlayacağı zaman çok heyecanlandığımı ve çoğu kendim zannettim bu şeyde.
Ha, orada sen varsın zannettin, öyle mi? Kamu binasına yapılan kimyasal saldırının ardından kameraman arkadaşım Kenan Tombak'la birlikte olay yerine geldik ve yaşananları dakika dakika sizlerle paylaştık, sizlere aktardık. Kurtarma ekiplerinin çalışması az önce sona erdi ve saldırıya uğrayan kamu binasından yaklaşık 17 yaralı çıkarıldı ve bu yaralılar sağlık merkezlerinde tedavi altına alındı.